Yani MG yetkilileri her ne kadar bunu biz hani bir reklam olsun diye yapmadık diyorlar ama en büyük espri neresi biliyor musunuz? Bakın burası. Bu otomobilde beğendiğim en güzel özelliklerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Hiç herhangi bir start tuşu yok. Frene basıyorsunuz ve araç çalışmış oluyor. Bakın ready yazdı. Abi bırak goy goyu, fiyata gel dersiniz. Doğa o kadar güzel ki arkadaşlar. İnanılmaz dinlendiriyor. Özellikle böyle İstanbul stresinden kurtulup böyle Antalya'ya ya da İç Anadolu'ya geldiğimiz zaman bir de şöyle bir manzarayı bulduğumuz zaman bakın çok kısa bir sessiz kalacağım. Umarım sesi duyabilirsiniz. İnanılmaz güzel bir ses bu arkadaşlar. Peki biz buraya neden geldik? Niçin buradayız? Niçin Antalya'ya geldik? Tabii ki MG4 için buraya geldik arkadaşlar. Bu arkamdaki arkadaşı şimdi sizler için detaylıca inceleyeceğim. Şimdi buradan özellikle şunu belirtmek istiyorum. MG4 lansmanı ve MG ZS lansmanı Şubat ayında gerçekleşecekti. Ama ve lakin biliyorsunuz 6 Şubat sabahı çok kötü bir güne uyandık ve yaklaşık 10 tane ilimizi etkileyen bir deprem ile karşı karşıya kaldık maalesef. Ve o sebepten dolayı lansman iptal oldu. Çeşitli yardımlar bölgeye gitti. Giden canlarımız oldu. Buradan tekrar ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Ama bunu niye anlattım? Bu konuyu niye anlattım? Burada MG'nin çok şık bir hareketi oldu. Onu da mutlaka buradan belirtmeden olmaz. Yani MG yetkilileri her ne kadar bunu biz hani bir reklam olsun diye yapmadık diyorlar ama bence çok güzel bir hareket. Bence çok önemli bir hareket ve mutlaka anlatılması gerekiyor. Biliyorsunuz MG'de Vehicle to Load diye bir teknoloji var ve otomobilin hani otomobilinizi artık hani elektrikli otomobillerin hepsini böyle adeta batarya gibi kullanabiliyorsunuz. Nasıl eskiden cep telefonlarımızda yanımıza taşıyacağımız batarya beklerimiz vardı. Bunlar da artık birer kocaman batarya bek. Lansman sebebiyle gelen otomobillerin hepsini deprem bölgesine yönlendiler. Niye? Çünkü Vehicle to Load teknolojisiyle birlikte orada çadırda kalan veya dışarıda kalan insanlara işte elektrik ihtiyacını karşıladılar. Vehicle to Load aparatıyla birlikte otomobilinizi adeta bir fişe çevirebiliyorsunuz. 220 volt fişe çevirebiliyorsunuz. İşte o sayede en azından bazı depremzedelere yardımcı olmaya çalışıldı. Elinden geldiğince markanın yaptığı çok şık bir hareket ve ben buradan tekrar MG'yi kutluyorum arkadaşlar ve bu kez MG4'ün Dış tasarımıyla hemen lansmana kaldığım yerden devam ediyorum. Dış tasarıma bakıyoruz MG4'ün. Yani ben ön tasarımı çok beğenmedim açıkçası. Buradan net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü yani şu far grubu evet çok güzel görünüyor vesaire ama ben bu otomobilin ön tasarımı beğenmedim diyebilirim. Alışmam biraz zaman alacak. LED destekli aydınlatma grubu var ve yine burada LED gündüz aydınlatmalarını da görüyoruz arkadaşlar. Şu ön tarafta bir ızgara var. Aktif ızgara bu. Nasıl oluyor derseniz işte pilin durumuna göre, pilin sıcaklığına göre burası açılıp kapanabiliyor. Açıldığı zaman pil soğuyor ve böylelikle verimliliği artıyor. Kapandığı zaman da aerodinami olarak %15 ile %30 markanın söylediği aerodinami anlamında da büyük bir avantaj sağlıyor. Verimliliği de bu kanatçıklar sayesinde %10'a kadar arttırabiliyorsunuz. İki versiyonla geliyor otomobilimiz. Biri Comfort, biri Luxury. Luxury de yani bizim şu anki kullandığımız otomobil Luxury. Luxury'de ufak tefek ayrıntı detaylar var. Otomobilin farklılaştıracak detaylar var. Bunlar neler? İşte tavandaki rengi değiştirebiliyorsunuz ve işte kapıdaki aynaların rengini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Luxury modu yerine Comfort alırsanız işte ufak tefek detaylarına ayrışıyor. İşte mesela burada gördüğünüz gibi büyük jant grubuna, yani 17 jant grubuna ulaşabiliyorsunuz Luxury'de. Ama Comfort alırsanız 16 inçli farklı, yani siyah jant kapağına, jant grubuna erişiyorsunuz. Ya çok önemli mi? Bence değil. Ama otomobilin görünüşüne katkı sağlamıyor mu? Sağlıyor. Burada bakın karbon detaylar var. Burada yan tarafta da aynı şekilde bakın biraz hafif araziye de girdik. Karbon detaylar biraz kaybolmuş olabilir ama oldukça güzel bir otomobil karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz MG SAIC Motor'la anlaştı. Böyle gördüğünüz gibi her tarafta görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta şurayı da göstereyim size. SAIC Vision LED konsepti var. Bu LED konsept neden önemli derseniz hemen onu da göstereyim size. Şöyle hazır farlarımızı açalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Çok keskin bir grup var ve şu çizgi şöyle öne doğru uzanıyor ve burada bir dalga yapıyor ve öne doğru devam ediyor. Ama en büyük espri neresi biliyor musunuz? Bakın burası. Burada LED detaylar var. Çok güzel ayrıntılar olmuş. Bence bu otomobilin en iyi noktası neresi biliyor musunuz? İşte bu arka tasarımı. Bence çok güzel. Ya bu otomobile gerçekten çok yakışıyor. Şu yukarıdaki spoilerlere bakar mısınız? Yani iki tane ayrı spoiler var ve fark ettiyseniz herhangi bir silecek yok burada. Bu silecek yerine burada oluşturulan vortex noktalarıyla birlikte camınız tamamen temizlenebiliyor. Difüzör kısmı da çok ilginç. Yani adeta spor otomobillere, DTM otomobillere burada atıfta bulunuyor. Burada hemen Bagaj kısmında size biraz bahsetmek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi kocaman bir bagaja sahipsiniz arkadaşlar. Bagaj hacmi 363 litre olarak belirlenmiş. 363 litrede hemen şunu açalım. Bakın şarj noktası, şarj kablosu da burada. Wallbox aparatıyla birlikte. Bunu böyle bu şekilde koyabiliyorsunuz. Yan taraflarda ufak tefek eşyalarınızı koyabileceğiniz yerler var. Ve şöyle söyleyeyim. Mesela burada MG bir şeffaf kaplama içine alınmış. Comfort versiyonunda burası daha düz geliyor. Burada bir hani bir konkavlık yok, içe bükümlük yok ve tabii ki spoiler daha düz bir tasarımla geliyor. Bu da otomobili farklılaştıran detaylardan bir tanesi. Şarj noktasına baktığınız zaman burada hızlı şarjı ve AC ve DC şarjı destekleyen noktalar var. Bunu da bu şekilde konumlayabilirsiniz. Bazen istiyorsunuz ön tarafı gösterin bana diye. Hemen burada motoru da size göstermek isterim. Çok güzel bir platform geliştirmişler. Ve hatta ve hatta şunun altında çizdiler. Bir kola kutusu. Bir kola kutusunu düşünün. Ondan daha küçük, yani 110 mm kalınlığında bir batarya yapmışlar. Tamam abi bu çok önemli bir şey değilmiş gibi görünüyor ama bakın şöyle söyleyeyim size. Normalde elektrikli otomobillerde şasi vardır. Şasinin üzerine pil konumlandırılır. Ama burada şasi tamamen pil. Öyle düşünebilirsiniz. Alt tarafta şasi görevini görüyor. Böylelikle ne sağlıyor biliyor musunuz? Hafiflik sağlıyor. Bu da çok güzel bir detay ve otomobilimiz 50-50, yani %50'ye %50 ağırlık oranına sahip ve bence bu otomobili dinamizm anlamında çok iyi kılıyor. Ve hazırsanız söylüyorum, bu otomobil <laughs> arkadan itişli olarak geliyor. Bence bu da muhteşem bir özellik. Özellikle şunun altını çizdiler. Yani bu platformda o kadar güzel işler çıkaracaklar ki ön şaftına bir elektrikli motor daha ekleyip arka şaftına da aynı şekilde konumlandırıldığında otomobil 4 çeker olarak konumlanabiliyor. Yani aynı böyle Volkswagen'in MQB platformu gibi ya da işte Peugeot'un platformu gibi oldukça oynak bir platform ve böylelikle yeni yeni modellerin de burada sinyallerini veriyor arkadaşlar. Ama muazzam bir detay olmuş bence. Bu platformla MG bayağı yürüyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ön koltuğu ben kendime göre ayarladım. Bayağı rahat oturuyorum bu arada ön tarafta. Ve hemen göstereyim size. Diz mesafem böyle. Sınırdayım. <clears throat> Buralara isterseniz böyle ufak tefek eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şaft tüneli de çok yüksek değil. Onu da altını mutlaka çizeyim. Göstereyim. Bakın ayağımı hiç karalmadan gösterebiliyorum. Malzeme kalitesi sert plastik malzemeler var. Otomobilin özellikle arka tarafında çok sert plastik malzemeler var. Burada yumuşak malzemeler var. Piyano siyah detaylar var.
Ha, hoş görünüyor. Göze çok hoş görünüyor. Burada mesela yarım pet şişeden iki tane koyabileceğiniz bir alan var. Böyle yumuşak deri detaylar var. Bunlar da. Baş mesafem yeterli. Dediğim gibi diz bu şekilde. Sırtlık kısmında yatarak kullanıyorum ben. Bakıyorum. Evet. Gayet rahatım. Arka taraf USB noktamız var. Sunroof yok. Sunroof keşke olsaydı ama dediğim gibi bu tarz otomobillerde sunroof maalesef konumlandırılmıyor. Ön tarafa detaylarını hadi gelin şimdi hep birlikte. Bu otomobilde beğendiğim en güzel özelliklerden bir tanesi ne biliyor musunuz? XC40'daki gibi oturuyorsunuz. Herhangi bir start tuşu yok. Frene basıyorsunuz ve araç çalışmış oluyor. Bakın ready yazdı. Çalıştı ve kumandayı attığımda D'ye geçiyor ve yoluma devam edebiliyorum. İndiğimde de kapıyı açtığımda da bakın kapandı. Gördünüz mü? Ready modu kapandı. Bindim. Frene bastım. Sistem ready dedi. Çalıştı. Şimdi otomobilin hemen kalitesinden bahsedeyim. Ön tarafta yumuşak malzemeler var. Kapı içlerinde sert malzemeler var. Burada da yumuşak malzemeler var. Burada böyle piyano siyah detaylar var. Çok çabuk kirleniyor. Ben bunları çok sevmiyorum ama şıklık konusunda gerçekten otomobilin içine şıklık katabiliyor mu? Evet, katabiliyor. Direksiyon çok güzel değil mi? Gerçekten. Bence bu otomobilin hani iç mekanını güzelleştiren detaylardan bir tanesi de bu direksiyon sistemi. Üstü kesik, altı kesik. Oldukça sportif görünüyor. İki kollu direksiyon gayet zarif ve şunları sanki eski böyle Volkswagen modellerinden hatırlamıyor muyuz arkadaşlar? Bence hatırlıyoruz. Ortada bir tane ekranınız var. Bu ekran üzerinden otomobilin birçok noktasına erişebiliyorsunuz. Birçok farklı detayına erişebiliyorsunuz. Onlar da güzel. Mesela bakın şöyle çevireyim yan tarafa. Lastik basınçlarına girdim. Araçla ilgili detaylara girdim. 17.2 kW yakmışız 100 kilometrede. Navigasyona girebiliyorsunuz. Buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da müzik sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Ama bu ekran değil de şu ekran oldukça iyi, oldukça başarılı. Hatta böyle biraz BMW'lere benziyor şu yerleşimler ama oldukça güzel. Hassasiyeti fena değil. Böyle 360 kamerası var. Bu da güzel bir ayrıntı. Adeta bir tablet gibi yapılmış. Mesela buradan üstten aşağı indirdiğiniz zaman klimaya erişim sağlayabiliyorsunuz. Mesela şuraya bastığınızda klimanın nereden üfleyeceğiyle alakalı böyle seçim yapabiliyorsunuz. Mesela yanlardan kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, altları kapatabiliyorsunuz gibi böyle seçimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon ısıtması da mevcut. Ayrıca şuradan araç kısmına girdiğiniz zaman işte ortalama ne kadar tükettiniz, nasıl bir kullanım şekliniz var, işte ne kadar bir Batarya kullanırken kar ettiğiniz gibi birçok farklı ayrıntıyı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ve tabii ki MG'nin en vurucu noktalarından bir tanesi MG Pilot System. MG Pilot System'de bu otomobil Euro NCAP'ten 5 yıldız almış ama o kadar fazla detaylı test yapılmış ki işte mesela otomobil bir kavşakta sola veya sağa dönüyor, görmediğiniz bir aracı. O otomobil otomatik olarak sizin yerinize fren yapıp güvenli şekilde durabiliyor. İşte şerit takip asistanından tutun da birçok farklı opsiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte bakın mesela ya kapı açılma alarmına varıncaya kadar bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra bakıyorum hemen sizin için biraz daha mıncıklamaya çalışayım. Far ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Follow Me Home sistemini açabiliyorsunuz. Safety'de auto hold'u açabiliyorsunuz. Burada. Driving'de bu otomobilde böyle bayağı devasal değişik modlar var. İşte Drive modu içinde Snow, Eco, Normal, Sport ve Custom modu var. Custom modu adından da anlaşılacağı gibi customize edebiliyorsunuz. Yani ayarlama şansınız var. Enerji geri kazanımını isterseniz tamamen devreden çıkarıyorsunuz ya da adaptif yapabiliyorsunuz. Enerji saving modu açabiliyorsunuz. Böyle değişik detaylar var. Ve otomobilde hani bunun dışında ve otomobilin aslında şu kısmı, yani bu orta kısmı o kadar sade yapılmış ki mesela kablosuz şarjınız hemen burada. Ama hızlı şarj desteği olmaması bence kötü. Yani keşke biraz daha hızlı şarj desteği olsaydı. Hatta kabloyla bile hızlı şarj opsiyonumuz maalesef yok. Mesela şurayı kapatabiliyorsunuz. Kapattığınızda kocaman bir alan size sunuluyor ve da burayı böyle bazı eşyalarınızı koymanız için konumlandırabiliyorsunuz. Ama tabii buranın açık olması size alan açısından bayağı avantaj sağlıyor arkadaşlar. Şu koltuklara geleyim. Koltukları anlat anlat bitmez herhalde. Çok iyi yan destekleri ve omuz desteği var. Baldır desteği de aynı şekilde çok iyi destekleniyor. Ve kapı içleri arkadaşlar, bakın kapı içleri bayağı büyük. Fakat hani 1 litrelik pet şişe koymak isterseniz sadece ön tarafa koyabilirsiniz. Bu da otomobili bayağı avantajlı kılıyor. Ve gördüğünüz gibi hani şurada daha net göstereyim size. Bir tane burada kahve mug'ınızı buraya koyabilirsiniz. Bundan biraz daha büyük olanı da koyabilirsiniz ama şuralara yarım pet şişeler anca sığar arkadaşlar. Lansmanda çok da fazla uzatmak istemiyorum. Gelin sürüşe geçelim. Sürüşte bu otomobilin teknik detayları neler? Hani arkadan için keyfi nasıl? Bunun gibi detayları hep birlikte yaşayalım arkadaşlar.
Şimdi buraya gelmeden önce Instagram'da bazı arkadaşlarım için, takipçilerim için bir post paylaşmıştım. Hemen burada posta gelen soruları da buradan açıklayayım kendilerine. İhsan yazmış, eski MG'ye göre daha mı küçük? Yani şöyle söyleyeyim, bu bayağı SUV bir otomobil olmuş. Bence gayet büyük, boyutları da çok iyi. Arkadaki diz mesafesi ben rahat otursam ya ön tarafta biraz kısıtlı ama olsun. Yücel yazmış. Ayrıca bir marka mı Alper Bey, yoksa bir markanın üretimi mi? Bu Japon bir markayla ortaklaşa yapılmış bir otomobil. Hatta anlaşmaları var. O sebepten dolayı da oldukça <laughs> güzel. Sevgili eşim yazmış, bu fotoğraf Photoshop mu? <laughs> Yoksa sen ışığın azizliğine mi uğradın? Biraz ışığın azizliğine uğramış olabilirim. Bagaj hacmini sormuşsunuz. 343 litre. <clears throat> Yeterli mi? Yeterli. Bir sonraki soru ise malzeme kalitesi nasıl? Yani ön tarafta malzeme kalitesi konusunda sıkıntı yok. Ama fazlaca sert malzemeler var. Yani arada kaldım biraz. Değişik bir durum. Bir sonraki soru orta konsoldaki ekrandan çokça bahsedilmiş. Dokunmatik hassasiyeti fena değil. Altında böyle fiziksel tuşlar da mevcut. Onun dışında kullanımı gayet kolay. Bir başka arkadaşımız Osman sormuş. Renk seçenekleri neler? Renk seçenekleri Osman'cığım, yani en güzide renk seçeneği turuncu. Turuncu bayağı iddialı. Ve kırmızı seçeneği de var bu otomobilin. O da güzel. Ve tabii ki bizim gibi gri renkte de tercih edebilirsin. Daha koyu gri de var. Ama tabii böyle <laughs> Fluence'lar gibi beyaz rengi de var. Oldukça güzel arkadaşlar. Şimdilik sorular böyleydi. Yine ilerleyen zamanlarda olursa soru mutlaka ekleyeceğim buraya. Hadi gelin şimdi bir sürüşe geçelim. Ve otomobil sürüşte nasıl hep birlikte görelim. MG4'ün sürüşüne geçtik arkadaşlar. Hemen teknik detaylarla biraz boğayım sizi. <laughs> 150 kW, yani 204 beygir gücünde bir motor var ve 250 Nm torku var. İki farklı versiyon var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi 51 kW, bir tanesi de 64 kW batarya kapasitesine sahip. 51 kW'ın batarya kullanım kapasitesi 50.8 kW, 64 kW olanın ise 61.7 kW. Bizim kullandığımız şu an için uzun menzilli olan, yani 64 kW'lık versiyon. Şimdi hemen şunun altını çizeyim. Yani arkadaşlar, elektrikli otomobillerde tabii ki batarya kapasiteniz arttıkça ister istemez böyle bir özgüven geliyor size. Hatta ve hatta geçtiğimiz hafta ben buraya gelmeden önce Skywell kullandım. Onda da mesela ciddi menzil artışı sağlandı. MG de aynı şekilde ZS EV vardı mesela. Eskiden neredeyse Neredeyse şu anki hali hazırda makyajlı versiyonun yarısı kadar bir bataryaya sahipti. Ama kesinlikle burada MG4'te kullanılan batarya, özellikle yüksek range'li olan versiyonu alırsanız tam işinizin karşılığı aslında, size bayağı bir şey sunuyor. Ve büyük batarya ile birlikte 7.1 saniyelik 0-100 hızlanma değeri size sunuluyor. Ben hatta size şöyle bir müsait yer bulursam bir 0-100 hızlanma yapacağım mutlaka. Oldukça güzel hızlanıyor. 50-50 ağırlık oranı olduğu için çok güzel hızlanıyor. Çok güzel tepkileri var. Şimdi mesela burada hemen güvenli şekilde duruyorum. Fren ayağımı koyuyorum. Gaza oturuyorum ve bırakıyorum. Hop. Kalktım. 100. Şu an normal modda kalktım. Bir de spor mod var arkadaşlar. Onu da şurada hemen deniyorum. Durdum. Frene bastım. Gaza bastım. Bıraktım. Daha iyi kalktım. 100. Yani biraz böyle sanki 7.1 saniyeden biraz fazla gösteriyor ama gerçekten çok iyi bir kalkışı var. Ve ağırlık oranı da çok iyi ayarlandığı için bence muhteşem bir sürüş dinamiği size sunuyor. Ağırlığı net bir şekilde hani dağılımını hissedebiliyorsunuz. 0-100'ü 7.1 saniye. Diğer versiyonun ise 7.7 saniye. Bence muazzam bir hızlanma sunuyor otomobil. Baktığınızda 50-50 ağırlık oranıyla da dinamik bir sürüş sağlıyor size. Yani bunun gibi böyle virajlı yollarda çok güzel pozlar verebilirsiniz. Şimdi izninizle gözlüğümü de takacağım. Biraz güneş var. Otomobilin ağırlık oranının çok iyi olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bence muazzam olmuş bu otomobil için. Bakın böyle virajlı yollarda bayağı aralardan böyle adeta aka aka gidiyorsunuz. Bence çok güzel olmuş MG için. Şimdi <clears throat> şurada biraz daha şarj olma opsiyonlarından biraz bahsetmek istiyorum. Otomobilimizin bir kere şarj alma gücü 135 kW. Yani 180'lik noktadan bağladığınızda da 135 kW çekebiliyor. Böylelikle otomobil de yüksek kapasiteli noktalara, yani 120 kW gibi, 180 kW gibi noktaları çok iyi şekilde destekliyor. Ve hatta ve hatta otomobilde kullanılan batarya 64'lük batarya ile birlikte hızlı bir şarj noktasını kullanırsanız yaklaşık olarak 20'den 80'e 28 dakika gibi bir zaman gerekiyor. Bu zamanı da gayet başarılı buluyorum ben. Özellikle böyle bir kahve molasında otomobilinizi rahat bir şekilde şarj edip yolunuza devam edebilirsiniz. Yani planı programı seviyorsanız zaten elektrikli otomobille yaşarsınız ama plan program sevmiyorsanız dediğim gibi Böyle yüksek kapasiteli, yüksek bataryalı modeller kesinlikle almanız gerekiyor. Ancak sizi keser bu otomobiller. Abi bırak goy goyu, fiyata gel derseniz 969 bin liradan başlıyor. 1 milyon 269 bin liraya kadar bu fiyat uzanıyor. Yani luxury ve en dolu, luxury ve en yüksek kapasiteli pille birlikte satın alırsanız 1 milyon 269 bin lira fiyat ödemeniz gerekiyor. Şöyle bir durum da var. MG'de şöyle bir güzellik var. Otomobiller elinizde tedarik konusunda problem yaşamayacaklarını belirttiler. Yani bütün otomobilleri aslında satacaklar. <laughs> Yani inanılmaz, gerçekten inanılmaz otomobil. Bayağı dinamik, bayağı iyi yol tutuyor. O ağırlık oranını burada çok net hissedebiliyorsunuz. <laughs> Çok iyi be. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani çünkü dinamizm yaşamak istediğiniz zaman ağırlık sizi bayağı kesiyor. Ve arkanın içinde zaten bayağı keyfini yaşıyorum. Arka daha istekli gidiyor. Böyle ufaktan da olsa böyle <laughs> deyip böyle bir şeyler yapmak istiyor. Gaz pedalı tepkileri çok iyi. Gerçekten çok iyi. Fren dozlaması da gerçekten iyi ama dediğim gibi mesela farklı sürüş modları da var. Mesela Sport'u alalım. Sport'u aldığımızda işler nasıl değişiyor onu göstereyim size. Gaz pedalı tepkim bayağı arttı. Ay. Ama hemen gücü kesiyor yani arka bir ufak ya bayağı şey olduğunu hissedebiliyorsunuz. Her yerini hissedebiliyorsunuz otomobilin. Bayağı iyi. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Denge konusunda o %50'yi çok net hissediyorsunuz. Ben diğer otomobillerde de kullandım. Onlar da böyle ağır hantal bir yapı hissediyorsunuz ama burada güç çok iyi ayarlanmış ve denge çok iyi ayarlanmış. Abi muhteşem be. Gerçekten hani MG burada neredeyse eski spor otomobillerindeki o deneyimini konuşturmuş resmen. Ve böyle giderseniz ortalama olarak 17 kW'ın üzerine çıkıyorsunuz yani gün enerji güç tüketim konusunda. Ama mesela daha ekonomik kullanırsanız ki ya da işte böyle enerji geri dönüşüm, rejeneratif enerjiyi fren pedalına bıraktığınızdaki o rejeneratif enerjiyi kullanırsanız bence gayet güzel bir menzile sahip olabilirsiniz. 450 kilometre ile 350 kilometre iki farklı seçenek olduğu için bu iki menzil arasında gidip geliyor otomobil. Benim gibi tabii kaçıksanız tabii ki biraz daha fazla menzil görebilme şansınız var. Yani fabrika verilerini yakalayabilme şansınız var.
MG ile alakalı bu yıl satış hedeflerinin 2000 adet olduğunu söyledi arkadaşlar. Marka yetkilileri. Bunu da çok rahat bir şekilde satacaklardır. Hani ben ön tasarımı biraz bana değişik gelse de otomobil gündelik kullanımda bence işleri çözecektir. Özellikle ben zaten elektrikli otomobil aşığı biri olarak hani onu böyle bu tarz otomobillere çok alışığım. Ve hani menzil benim için çok önemli. Böyle bir şey de alabilirsem ve hani baktığınız zaman 3 kişilik aileyi çok net bir şekilde taşıyacağı için problem yaşamazsınız. Böyle bir seçenek tercih edilebilir. Hani bu otomobili yurt dışında neyle karşılaştırıyorlar derseniz Cupra Born'la karşılaştıranlar var. 2008'le de karşılaştıran var. Marka kompakt SUV olarak konumlandırılıyor. Dışarıdan baktığınızda evet ya da içine oturduğunuz zaman evet bunları görebiliyorsunuz, kompakt SUV. MG4 ile ilgili anlatacağım detaylar bu şekildeydi. Zaten bu lansman sürecinde hızlıca bir test yapma durumu oldu ve çok fazla zaman da elde edemedik işin açıkçası. Ama İstanbul'daki testte bir karşılaştırma ya da farklı bir sürüş deneyimi yaşarsak mutlaka orada da detaylı şekilde otomobili mıncıklarız arkadaşlar. Varsa sorunuz mutlaka alt tarafa da yazın. Oradan zaten anında size cevap veriyorum. Bir başka testte, bir başka lansmanda ve bir başka otomobilin tadına bakarken görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.